Babalarına söz verdiler, çeltik ekmeyi bırakmadılar. Edirne'de su dolu çeltik tavalarına girip ekimden hasada kadar emek veren çiftçi kız kardeşler baba mirası çeltik yetiştiriciliğini sürdürüyor.
Genel kanı evet erkek işi gibi gözükse de biz bu işe babadan yani çekirdekten yetiştik.
Benim oğlum yok, tarlalarım ne olacak diye düşünen babalarının vasiyetini yerine getiren kardeşler, erkek çiftçilerle kıyaslandığında üretim modellerinde bir hayli iddialılar.
Baba mesleği olduğu için bir de doğayı seviyorum. O yüzden çiftçiliğe karar verdim. Hem memurluk hem çiftçilik yaptım 97'den beri.
Çeltik tarlasında gübrelemeden ilaçlamaya tüm işleri yapan kardeşler 186 dönüm arazideki zorlu mesailerine devam ediyor.
Çeltik bir bebeğe ne kadar nasıl bir ihtimam gösteriyorsanız o çeltiğe de aynı şekilde göstermek zorundasınız. Her gün takip etmeniz lazım.
Fevziye Sakarya çektikleri zorluklara rağmen üretmeyi bırakmadıklarını vurguluyor.
Kadının eline değdiği her şey çok daha güzel, çok daha verimli.
Çalışıp üretmenin tadına varan çiftçi kardeşler aile mesleğini sürdürmenin de gururunu yaşıyor.